Merhaba arkadaşlar. Yine berbat bir konuyla geldim. Bir günde Türkiye'de beş kadın katledildi ve üç tane de şüpheli kadın ölümü var. Ee, ya hani yaşamak istiyoruz. Hani o kadar o kadar basit bir cümle ki bu ülkedeki kadınlar olarak yaşamak istiyoruz. Ama şu an ülkede bir cins kırımı var ve e, gerçekten bunun hiç kimsenin de umrunda olmadığını düşünüyorum zaman zaman. Ee, yani size haberlerin detaylarını söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum ama bazen duymak gerektiğini düşündüğüm için şöyle çok detay vermeden bahsetmek istiyorum. Antalya'da hemşire karı koca iki ay önce evleniyorlar. Ee, Halitcan Sakman eşini e, Sevcan Demir Sakman'ı vahşi bir şekilde hayattan koparıyor. Yani <laughs> çok vahşi bir biçimde. Gerçekten artık bunun detayını vermek istemiyorum. Borç yüzünden kavga ettikleri, maddi e, kriz sebebiyle işte tartıştıkları söyleniyor. Yani neden bir kadın erkeği katletmiyor? O zorluğu sadece erkek mi yaşıyor? O kadın da gidip aynı, en az o erkek kadar çalışıyor. Belki o erkekten de daha az kazanıyor. Ama ona rağmen bir kadın gidip de bir adamı katletmiyor. Aydın'da yine hmm, dört çocuk annesi kadın eşine ait otomobilin yanında tabancayla vurulmuş halde bulundu. Şüpheli ölüm deniyor. Bunun şüphesi var mı? Konya'da Yusuf Adıyaman, eşi Havva Adıyaman'ı bir ateşli silahla hayattan koparıyor. Bu ateşli silahlar nasıl bu kadar herkesin kolay ulaşabildiği bir alanda, gerçekten nasıl herkeste var, aklım almıyor ya. Tek başına yaşayan bir kadının bende de silah olsun o zaman. Ya böyle bir saçmalık mı var? Tekirdağ'da da emekli polis memuru Halil Avşar eşini, yani o da vahşi biçimde boğarak katlediyor. Esenyurt'ta boşanmalarına rağmen beraber yaşayan Gülnur Akalın ve Tuncer Batmaz arasında bir tartışma çıkıyor. Mutfaktan aldığı bir bıçakla önce eşini hayattan koparıyor, sonra da kendisi intihar ediyor. Ya sen zaten yaşamak istemiyorsun ya. Gidebilirsin. O kadından ne istiyorsun ya? O kadından ne istiyorsun? Ay gencecik bir kız Fatma Kara, Olgun Gaca diye biriyle berabermiş. Burada da işte O G falan diye yazıyorlar. Tüm e, şeylerin, katillerin isminin açık olduğu haberleri özellikle buldum. Yani neden bizler katillerin ismini saklıyoruz ki?
Ee, kızın zaten daha önce de şiddet uygulamış, uzaklaştırma kararı varmış, davası sürüyormuş ve uzaklaştırma kararı bitince şey yapılmış. E, uzaklaştırma kararı bitince kızı katletmiş, yenilenmemiş. Yani çok basit bir şey ki aslında bunu çok konuşmaya gerek var mı? Çünkü şöyle bir şey, bu kadınlardan bazılarının da <clears throat> gerçekten şey var, uzaklaştırma kararları var. Ee, bir de üç tane şüpheli ölüm var. Ee, ismini söyleyemediğim Ada Habeb, Abet, Abet isimli kadın çamaşır asarken üçüncü kattaki evin balkonundan düştüğü iddia edilmişti. Kadının karnında bebeği hayatını kaybederken olayın altından cinayet şüphesi çıktı. Kadının eşi dahil üç kişi gözaltına alındı. İşte oradaki dükkanın sahibi evden sürekli kavga sesleri geldiğini söylemiş. Diyarbakır'da da şey yapılan kadın vardı biliyorsunuz. Tam bu kadın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde katledilen bir kadın vardı. O da başka bir kadını öldürmek isterken onu öldürüyor. Ee, bir de bir haber var. Hani e, bu şeyde özellikle paylaşmak istiyorum. Diyor ki kadını öldürdü, kanser diye tahliye edildi, sağlıklı çıktı. Ya arkadaşlar hani bakın bu kadar olmasının tek ama tek sebebi cezasızlık kültürü. Cezasızlık kültürü o, yani insanlar birine zarar verdikten sonra ceza almadıkları için, üç beş yıl yatıp hayatlarına devam ettikleri için, sonra kolayca iş bulabildikleri için, hayatlarında hiçbir yerde e, sıkıntı yaşamadıkları için bu kadar rahat suç işliyorlar. Bilmem kaç kaydı. Bu arada bugün öldürülen kadınlardan birisinin de e, şey vardı. Kocası ya, aynen bu kadının. Yusuf Adıyaman arkadaşlar yirmi dört tane suç kaydı varmış ya. Hani e, ya gerçekten ne söyleyeyim bilmiyorum. Hani bu kadar suç kaydı olan bir adam hala dışarıda. Ve en büyük, en fazla bir insan cesaretlendiren şey ceza almaması. Sen bir konuda ceza almıyorsan daha sonraki suçları o kadar rahat işliyorsun ki. Ve biz Türkiye'de yani kadınları korumak için e, İstanbul Sözleşmesi'ne tutunmaya çalışırken, altı bin iki yüz seksen dörde tutunmaya çalışırken, bir şeyler yapmaya çalışırken aslında en temelde bir infaz kanununda bir sıkıntı var ya. Bu kadınların hiçbir değeri yok. Bu kadınların gerçekten bir değeri yok.
Kimse onları korumaya çalışmıyor. Sistem onları korumaya çalışmıyor. O yüzden her gün bu kadar kadın öldürülüyor. Ya gerçekten bu ülkede şu, birkaç yıldır, yani belki birkaç on yıldır cins kırımı var. Kadınların e, özgürleşmesi, kendi hayatlarına bakması istenmiyor. Ya o kadar yorgunum ki. Hani o kadar yorgunum. Bunu nasıl anlatayım? Ee, bilmiyorum ama sürekli bu haberleri okumaktan, sürekli bunlarla karşılaşmaktan, sürekli birilerine veda etmekten, sürekli kız kardeşlerimizi gömmekten çok yoruldum ya. Ee, ve sürekli o davaları e, takip etmeye çalışmaktan çok yoruldum. Acaba bunun zanlısı çıkacak mı? Acaba şu da şöyle olacak mı? Acaba bu da böyle olacak mı? Arkadaşlar, devlet o zaman niye var? Yani bunları da ben takip edeceksem, bu kadınları da ben korumaya çalışacaksam, bu kadınların faillerinin ceza alması için ben kamuoyu oluşturmaya çalışacaksam, devlet neden var? Tam olarak görevi ne? Gerçekten çok yoruldum ya. Biraz daha güçlü ses çıkarmaya mı ihtiyaç? Ya daha ne yapalım bilmiyorum ya. Bence artık buna bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Biz zaten çok güçlü bir biçimde İstanbul Sözleşmesi'ni istiyoruz. Bizler zaten e, adil yargılama istiyoruz. Bizler faillerin cezalarını almasını istiyoruz. Artık yönetimden birilerinin gerçekten bu cezaları almasını sağlaması gerekiyor. Ya bu ülkede ben şeye inanmıyorum. Kanunların yetersiz olduğuna inanmıyorum. Kanunu uygulamak istemediklerine inanıyorum. Çünkü kadının özgürleşmesini, kadının güçlenmesini istemiyorlar. Ölen her bir kadın bizim içimize bir korku olarak kalsın istiyorlar ki bizler de onlara göre itaat edelim. Onların istedikleri şekle geçelim. Ama geçmeyeceğiz ya. O sizin mücadeleniz, bu da bizim mücadelemiz. Ve kaybedeceksiniz. Çünkü biz kadınlar olarak gittikçe bilinçleneceğiz, gittikçe daha iyiye gideceğiz ve e, bir gün üremeye karar verirsek de onu sizler gibi ya da sizleri destekleyecek zihniyette yetiştirmeyeceğimiz için, biz güçlenerek gideceğimiz için çok çok e, daha farklı olacak. Artık vazgeçin. Daha fazla kişiyi kaybetmeden bitsin bu mücadele, bu savaş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.